Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tekrardan Sis Hastanesi'nin korku ıı, Sis Hastanesi'nin part ikisini çekiyoruz gerekiyor.
Evet arkadaşlar, yine yanında ben varım arkadaşlar. Ee, part birde ne yaptığımızı hatırlarsanız hiçbir sikim yapamamıştık. En sonunda zaten bağırıp ölmüştük yüzü.
Kolay mı açar?
Arkadaşlar no, zor, erkek adam zor oynuyor.
Oyunu çözememişiz amına koyayım. Şu an az çok oyunun ne yararıma yaradığını biliyoruz. Bu arada videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. bin abone dört bin saat olursam benim için çok güzel şeyler olacak. Desteklerinizi bekliyorum. Aa, öyle işte. Al.
Arkadaşlar zaten önceki videoyu izlerseniz burayı okursunuz. Ve yine arabadayız. Çok güzel. Acaba arabanın markası ne?
Derde sol tarafa bakabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu sisli yolun altına bakın. Bak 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 bak.
Bakın.
Bu.
Kadın abi.
Şılap.
Az önce ne gördüm diyor.
Ve yaramıyor.
Az önce gördüğüm kimdi? Bu arada hemşire mi yoksa?
Etrafa bakmak için tamam. Şimdi arkadaşlar
Şu anda kameramız var arkadaşlar. Kameramız.
arabanın içinde kamera varmış ve biz buna hiç bakmadan şılap diye içeri girdik.
Dur tane biz birazcık gezelim. Etrafa bakalım.
Anahtarı öncelikle
Giriş anahtarını da aldık değil mi? Hı.
oralara gidiyor. Ya direkt içeri girmemizi istiyor.
Ya bir bakalım ya zaten. Şu anda. Ha, kapıyı aç. Götü kolu kapatak. Bir ipucu olmak için el fenerini aldım.
Tamam, bu el feneri zaten, bunu biliyoruz. El fenerini bence şimdi kapat. Çünkü ileride lazım oluyor.
Heh, aynen hiç söyleme. Şu anda bak.
Buralar İngilizce, biz bilmiyoruz İngilizce.
Garip bir kitap okumak diyor.
Üh.
Ne?
Okumadık yine.
Okuyabiliyor mu ki amına koyayım? Kitabı okumak diyor, okumalı ters çeviriyor. Her neyse arkadaşlar, artık benim çok dikkatlice sağa sola bakmam lazım. Şifreyi çözmemiz lazım. Hayattayım. Ben de. Tamam.
Die my diyor, öl öleceğim falan diyor da. Sağ diyor.
Evet.
Bir üste bak. Üste bir baksana, sağ üstte.
Her neyse dur. Teşhis diyor.
Sağ üstte bir boşluk var.
Şimdi bak beni yarrak gibi korkutma bak. Şu sana söyleyeyim. Tamam.
Bilgisayarın oraya git direkt.
Dur.
Duvarda bir şey var.
Ha? Dur alacağım dur.
Televizyondaki ekrana baktığımızda arkadaşlar burada bir şey var öncelikle.
O anahtar gördüm. Anahtar gördüm.
Sen onu yeni mi görüyorsun? Sana söyledim ben.
Anahtar gördüm.
Burada değil, bu oda değil o oda.
Neresi ya amına?
Hele bir sola bak, sanki duvarda bir şey vardı arkanda. Sağda, sağda. Dön dön.
Dur bir dakika. Taner bir dakika durur musun? Burası neresi amına koyayım? Çok ürktüm şu anda.
Burada arkadaşlar benim bildiğim Deliler Hastanesi'ymiş bura.
İşte, dur dur bak. Bilgisayar ekranına iyice bak.
Bir bekleye gele belki bir şey olur.
Bekleme değil, dikkatlice bak. Bunda detaylı bir şey yok.
Resme bak, el fenerini aç. Resimde bir kız var.
Ananın amı.
Bak anahtar şurada.
Burada anahtar var. Başka
Ben onu gördüm, sana söyledim, sen dinlemedin.
bir ipucu yok. Bu hangi odaysa biz oraya gideceğiz. Saçma sapan ışığı da kullanmak istemiyorum artık ben fenerli.
Dolaba bak, belki pil oluruz.
O odada bir şey yok. Genelde hep üstte duruyor.
Zaten oyunda eğilme ve zıplama yok arkadaşlar.
Bak, sikim sonik yerlerde korktum, tamam mı? Telefon çalıyor.
Ali yine korktu. <laughs> Bu üçüncü oynayışımız bu arada arkadaşlar. Bir ön... Aa, düşürmek. Fırlat bir. Yukarı doğru bak, at.
Ha siktir.
At.
Dur dur.
Ne yapacaksın?
Amına koyduğum.
Ne alaka?
Ne bileyim ya, dur.
O koyduğumuz ses nereden geliyor?
İçeriden geliyor. Burada önümüzden geçecek. Maşallah.
Buradan gittik bak. Buradan gittin mi oyun bug'a giriyor.
Ne yapıyorum ben?
Ne yapıyorsun sen?
Bilmiyoruz vallahi.
Dümbük oğlu dümbük. Pilleri al.
Amına koyayım, ne oluyor?
Pili alamıyorum. Şeyin full ya.
Hay ben aklımı sikeyim.
Kalsın sonra gelir alırsın. Buraya falan da giremiyorsun. Sadece o soldaki odaya gir.
Ama el fenerinin bir sikime yaradığı yok ki. Dikkatlice gezek, tamam mı? Anladın mı ne demek istediğimi?
Koltuklara falan bak.
Bu saatten sonra artık bir şey kaybetmek istemiyorum. Saçma sapan şeyler. Saklanıp izleyelim diyor. Vallahi saklanasım yok.
Saklandığımıza gelmek.
Şu an bu oda.
Bu odaya girmiştik arkadaşlar, canavar.
Anahtar mı gördüm ben? Ben anahtar gördüm.
Ee, neresin, nerenin anahtarı?
Dur. Gözükmüyor.
Ona bakacaktın işte.
Dur işte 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 bak, oyunu az çok çözmeye başladık Taner. Hiç, hiç bilmediğimiz bir yerden anahtarlar çıkmaya başlıyormuş.
Gir kapıya be.
Açılan her yerde.
Sen ona eşek gibi aldın, biz ona bakmadık ha.
Buradan mı gidiyorduk biz?
Nasıl?
Nereden gideceğiz?
Geri dön. Sağda. Sağda kapı var.
Nasıl?
Gir.
Zaten oradan gelmedik mi?
Buradan girdik.
Hello, hello bebeğim, hello. <laughs> Saçmalık.
Dolap vardı.
Aşkım yeter. Aşkım biraz uzak dur, ananı avradını sikerim. Hala geliyor. Hala geliyor.
Dolaba gir.
Dolapta sakla. Amına koyduğumun orospusu.
Tamam, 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 tamam. Burada korkmadık.
Sen beni korkutmazsan bir sıkıntı yok.
Ya telefon şöyle oluyor, şöyle sen yapıyorsun.
Nasıl?
O neydi ya?
E peki yine orada orospu.
Orospu. Orospu.
Gitti.
Gidiyor.
Yaklaştır. Kamerayı yaklaştır. Yakınlaştırma hatta.
Çektim ki, çektim ki, orospuyu çektim. Orospu. Hayırdır, çektim ki sen artık yaşıyorsun.
Bir de dönüp ananı sikermiş.
Vallahi senin yaşadığını gördüler artık. Çek çek. Orospu. Orospuyu çektim.
Şimdi. O kadın hep oraya gidiyor. Demek ki orada bir şey var.
Korktum ama biraz. Biraz içimde biraz ürperdim.
Ürperdin.
Bak yeter. Çekin amına koyarım anamını.
<laughs>
<laughs>
Solladı. Hemşireyi salladı. Ananı sikeyim.
Dur. Aradığım hemşire gerçekten yaşıyor muydu?
<laughs> Ananı sikeyim.
<laughs> Gördün mü?
Ve arkadaşlar bundan sonrasında izlemeyin. Biz de oynamayalım. Bitmiştir. Bu sağda bir yer vardı bak. Buralara girme. Burada genelde bir şey yok.
Oy, biraz çekindim yani.
<laughs> Baktım Ali zıplıyor amına koyayım. Kitaplıklarda belki bir şey vardır.
Gözükmüyor ki. Görünürde bir şey yok yani.
Şimdi gerçekten. Orospu çocuğu zaten acele ettik mi altımıza sıçıyoruz ha.
Aradığımızı sikiyorlar yani.
Bir şey yazmış.
Bu bir rüya olmalı. Aa, biz buraya kadar gelmemiştik.
Gelmiştik.
Bu bir rüya olmayı okuduk mu?
Ali her zaman değişiyor.
Sikerim onun da rüyasını da amına koyarım ha. Gel lan! Mına koyduğum. Hayırdır sen?
Atmak. Kadın burada değil la.
Kadını siktir et biz. Kilitli yerlere gireceğiz.
Şu kilit nerenin?
Ya ben bilsem.
Abi bir iki. Aa, birincisi B. Kamera kapalı. Ayak sesi var.
Güldü.
Kim güldü ya?
Kadın.
Kadın amına koyayım, bir dakika dur.
Baş harfi B. Onu unutmayalım.
Nefes alıyor amına. Karşımda herhalde. Çok ses yapıyorlar ya.
Sağa dön bir.
Hemşire hanım, hemşire hanım.
<laughs> Peki.
Ananı sikerim bak, ben başkalarına benzemem.
<laughs>
<laughs> Kendine gel.
Yine konuş. Aa yarrağı yedin, sıkıştırdı ananı.
Ben başkalarına benzemem dedim sana. Ananı sikerim. Dövemiyoruz, dövemiyoruz. Dövsek var ya onu bana koyar kalır yere vurur.
Ananı siker. Koydum. Bir tam kapının önündeymiş.
Nasıl kaçıyorum ama? Sıkıntı yok ha yani hemşire.
O hemşire orada. Şimdi onu anladık.
Bu hemşire burada.
Ananı sikeyim.
Ne? Ne?
O da yoruluyor.
Sen de mi yoruldun hemşire? Gel kafana bir headshot atayım hele, gel gel. Gel gel.
<laughs> Gelme gelme.
Gel.
Saklan Ali.
Eğer dinlenirsen ananı sikerim, gel gel. Ha gel amına koyacağım senin, gel. Bu tüpleri alamıyoruz mu? Ben bu tüpleri bir alsam senin ananın ırzına geçeceğim senin. Gel. Gel dedim.
Ay.
Bunu al. Bunu al. Atma. Alma, atma bak. <laughs> Gel. Atmak. Kanatlar mı? Hayırdır lan?
<laughs>
<laughs> Hayırdır? Irzına geçerim ha.
Aa! Ananı sikeyim.
Hayırdır sen? <laughs> Hayırdır hemşire? Hayırdır?
<laughs> Bir de geliyor mesainin yolu var çap.
<laughs> Ne? Ne?
Saklan saklan.
Sıkıntı yok ha yani. Ananı sikerim ha. Kaç.
Ananı siker ha. Ben sikmem yani.
Heh, heh, öyle koşuyor ne oluyor? Bana yetişebileceğini mi sanıyorsun? Şimdi benim bu kızlık dolma şeyim bir dolsun hele.
Hızlı dolmaz şeyin bir dursun.
Şaka. Kız geldi dedim fırlat.
<laughs> O engelliyor anlaşılan.
Amanı
Amına koyayım da bir git ha.
bir salon.
Orası bağlıydı.
Bura bağlıydı.
Öncekinde baga girmiş.
Hayırdır sen? Hayırdır? Sıkıntı yok ha. Bir şey daha bulayım da ananı sikeyim sen.
Kutu vardı, kutu da gitmiş.
Headshot.
Gel. Ma.
Kapının önünde olursan nasıl siker Allah'ım. Şu ne? Ayak sesi var mı? Sen mi açtın? <laughs> Kadının suratına kapıyı kapattı.
<laughs> Sıkıntı yok hemşire ha.
Ali senin beynini sikim ama. Sen şu anahtarın ismine bakmadın.
Sikmiş bunu anahtarı.
Yarrağımı sikmişim. Belki çok önemli bir kapının yeri.
<laughs> Biz de her gördüğümüz kapıya basarız.
O da doğru. Bas.
Kaç tane oda var? yüz iki bilmem ne ne.
yüz iki tane odaya mı basacağız?
Artık hemşireden korkmuyorum. Hemşire benden korkuyor. Yastığı fırlatmak. <laughs> Gel.
Yastık, yastık değil mi?
Valla.
Kesinlikle. Yastık.
Valla ben bak bana ben şu el arabasını taşıyamıyorum.
Döşek değil ha, yastık.
Bunu taşısam kafana geçiririm.
Ananı sikim, korkudan altıma sıçtım.
Ne? Ne? Sen ne saçmalıyorsun?
<laughs> Koşamadın, ananı sikiyor da.
<laughs> Tamam tamam tamam. Tamam.
Gelme. Gelme üstüme gelme.
Çekil alanı sikeceğim yeter ha hemşire. Amına koyduğumun hemşiresi ya.
Abi biraz koşma, şeyin de olsun öyle koş.
Lafa kal ya.
Ben şimdiye yüz milyon kere ölmüştüm. Saklanma ki sen.
Usta niye saklanacağım ben?
Hı.
Hah, gel. Hayırdır?
O kapıyı açarsa sen kapıyı kapat.
Açamıyor ki kapıyı.
Siktir.
Vallahi bak ha şimdi gidiyor. Hemşire sen kaçabilir mi? Hayır. Toparla hemşire.
Çek çek fotoğrafını çek.
Dur hemşirenin zateninin fotoğrafını çekmem lazım.
<laughs> Hemşire gidiyor.
Çek. Ne? Hayırdır? O yarrak gibi bana vurmaya çalışıyor. Karşında Ali korkmaz var ha.
Ananı siker ha.
İşte kaçarım ha. Hadi hadi yürü.
<laughs> Hemşire dedi ne oluyor amına koyayım?
Sıkıntı yok ha yani.
Amına koydum hemşire.
Peki bu orospu ışınlanıyor mu acaba?
Hiç bilmiyorum ki.
Oraya geldiğimiz yerde.
Buraya biz girmedik ya bu arada. Girdik mi?
Yarrak mı girmedik? Sen ana yere geri gidiyorsun.
Nereye giriyorum Taner? Bura nere?
Oyuna başladığımız yer. Bak. Çocuk senin beynini sikerim.
<sighs> Usta korkudan öldüm ha. Yarrak öyle kolay mı la? Taner diyor. Git işte hemen yap, hemen bul. Et. Sanki kolay, hemşire ardıma vermiş, ben kaçıyorum.
<laughs> Abi şu kilide bakmamız lazım.
Ha, anladım ben neyin olduğunu. Hemşire topal. Kamera. Ne var? Kaç.
Hemşire dedi ananı sikeceğim ama dur artık ha.
Yakalayamıyor. Aa, bu adam dövemiyor. Ben olsam derim konaktan mı?
Çünkü biz kolay modda oynuyoruz amına kodumun eşeği.
Yarrak mı kolay mı oynuyor ya, sus ya.
<laughs>
<laughs> Taner terbiyesiz işte.
La böyle yerlerin içine bakacaksın.
Bunun içinin amına koyayım, ne var? Ne var? Yukarı ne var?
Bok var, sıçmışlar. Temizle.
Hemşireyi sikim ya. Hemşire bu sefer sıkıntı yok ha, bu sefer korkmuyorum ha.
Bu sefer ben de korkmuyorum.
Sen kaç kere şimdi telefonu kullansaydın?
Anasını sikmişler, bunu duvara vurmuştu.
Usta bu anahtar İnşallah arabanındır da biner kaçar sikerim.
Şu kilit neyin kilidi?
Ben çektim ki fotoğrafları.
Araba yok ki. Bir de fotoğraf öyle çekilmiyormuş.
Hikayesi ne biliyor musun? Hemşire herkesi öldürüyormuş ama ben hemşireyi öldüreceğim.
Hemşire dede.
Sikmişim işte, deli olduğu için toparlıyor. Bu nasıl bir ses?
Ayağında bana.
Sıkıntı yok ha. Neredeysen çık karşıma.
Önünü görebilirsen çıkar karşına. Pili al pili.
Ya pil sikim sikim herhalde yok.
O zaman feneri kapat.
Sıkıntı yok. Hemşireyi kim ki amına koyarım hemşiresinin de işinin de gücünün de.
Ali yanlış gidiyorsun, yanlış.
Nereye gideceğim?
Dön arkanı. Acaba bir şeyin üstünden mi basıyorsun Ali?
Neyse bari bununla yürüyebiliriz.
Bak mesela şimdi bizim o oda vardı, B yazmıştık. Onu bul.
Onu bulak, onu yapak.
Ya usta. Saçmalığa bak amına koyayım.
Ha. Şimdi B B yaz, B E H E yap.
Abi ne bu ne ya?
B C yap. B ile başlıyor. Sırasıyla tüm harflerden. A.
Ee?
B E D. Geliyor. Oldu.
Amına koyduklarım.
Heh, anahtar buradaydı.
Biz sabahtan beri niye biz oynamıyoruz, bilmiyoruz.
Şimdi peki bu lamba ne? Aç. Elektrik girsin onlara biraz.
O değil. Hayır bak.
Ali onun üstünde bir şey var.
Hı.
İşaret var şu sehpanın üstünde.
Bir tane yatağın üstündeydi o anahtar ya.
Bu odada değil. Kapıyı kim açtı?
Ben bu kapıyı kapatmadım mı la?
Açma <laughs> ananı sikerim ha.
Tabii ben o yataktaydım, ne oldu? Korktun mu seni sikerim diye.
Şimdi gir. Ali o, orada başka bir kapı var ha. Heh! Anahtar. Anahtar. Nerenin anahtarı?
Aa, bu kapıyı açtık ya.
B A
Biz ne yaşıyoruz amına koyayım ya?
A Aha kağıt parçası.
Artık konsantre olamıyorum ve günlük tutamıyorum. Bu çok kafa karıştırıcı. Kendime bugün ne olduğumu sordum ama ben gerçekten neyim? Uyumak istemiyorum ama uykuya dalmaya devam ediyorum. Bir uyuduğumda gerçek mi yoksa rüya mı olduğunu bilmeden her an kabuslar çekiyor. Bu kabustan gerçekten kurtulmak istiyorum ama yapamam. Şimdi bir rüyada mıyım?
Hayır.
Saçma.
La aç amına koyayım. Bir dakika alıyormuşuz.
<laughs>
Her gördüğün kapıyı kapatma amına koydum, dışarıda kalacak. Bu sefer gel hemşireye yalvaran ki o sana oradan çıkar. Tamam. En büyük sensin. Tamam.
Gel.
Gelme.
Bataryaya bak. <laughs> İyi bir tane daha şimdi onlara. Şimdi şöyle çık şimdi oradan.
Vallahi korkuyorum.
Hı. O odaya geri gir. Şu odaya geri gir. Orada mıydı?
Kapıyı ört, yarrak gibi geliyor o buraya.
Şurada. Sanki masanın üstünde bir şey gördüm.
Şimdi biz ne yapacağız?
Aha anahtar. Dur nerenin? Alma hemen. yüz bir oda anahtarı.
yüz bir oda.
Tamam gayet güzel gidiyoruz.
Biz şu an devam ediyoruz. <laughs> Bu video kaç dakika oldu amına koyayım?
Kaç dakika oldu? Dur bence videoyu burada kapatak.
Arkadaşlar bu video part iki idi. Part üç için gelmesi için bizi takip edip abone olmayı, kanala like atmayı unutmayın.
Hepinizi seviyoruz arkadaşlar.
Screams'lara da abone olmayı unutmayın.
Screams değil arkadaşlar, açıklamaya koyduk. Seviyorum sizi. Bay bay.